Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, nefis bir ana yemek tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Ben bu tarifte 10 tane but kullandım. Sizler kişi sayısına göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Butlarımızı güzelce yıkadıktan sonra şöyle ikişer üçer tane delikler açalım. Bu şekilde tüm sosu içine kolay bir şekilde çekecektir. Mutlaka delelim. Butlarımızın tamamını deldikten sonra uygun bir fırın tepsisinin içerisine hepsini alalım. Hepsini tepside karıştıracağız. Sonrasında fırına vereceğiz. Yapımı gerçekten çok pratik ama inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, şimdi patateslerimi doğruyorum. Dilediğiniz kadar tabii ki patates kullanabilirsiniz. Ben 3 tane böyle büyük boy patates kullandım. İri iri doğrayın. İri iri doğradığınız zaman ezilme olmuyor. Böyle elma dilimi şeklinde doğradım ben. Yine kişi sayısına göre daha da çoğaltabilirsiniz patates miktarını. Onları da butlarımızın üzerine ilave edelim. 3-4 diş de sarımsağım var. Onları da hemen üzerine böyle iri iri olacak şekilde doğruyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası ekledim. 3-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Baharat olarak karabiber, kekik, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. Bunların miktarını damak zevkinize göre ekleyin lütfen. Sonrasında bu bütün malzememizi güzelce harmanlayalım. Baharatlar ve salçası tamamen birbiriyle güzelce karışsın. Evet, patateslerimi ve butlarımı tepsiye yerleştirdim. Üzerlerine iri iri doğranmış domates ve biber yerleştireceğim. Gerçekten yapımı oldukça pratik ama çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Lokum gibi pişiyor. Gerçekten muhteşem oluyor. Biz çok severek tüketiyoruz. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi memnun kalırsınız. Biberlerimi de yerleştirdikten sonra sarımsak ayırmıştım. Şöyle 1-2 diş. Onu da hemen aralarına yerleştiriyorum. Dilerseniz aralarına arpacık soğan ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ben evde olmadığı için ekleyemedim ama varsa mutlaka ekleyin. Şimdi üzerine 1 su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Çok sulu bir yemek olmuyor. Zaten kendi suyunu da biraz bırakacak ve 1 su bardağı su yeterli olacaktır.
Şimdi üzerine önce bir yağlı kağıtla kapatacağız. Yağlı kağıdı biraz ıslatın ve suyunu sıkın. Sonrasında üzerini güzelce kapatalım ve son olarak da üzerine bir alüminyum folyo kapatacağız. Bu şekilde kendi buharında lokum gibi olacak. Alüminyum folyo kesinlikle yemeğimizle temas etmiyor. Altında yağlı kağıt olduğu için üzerine gönül rahatlığıyla bu şekilde kapatabilirsiniz. Alüminyum folyo kapatmamızın sebebi yemeğimizin kendi buharında daha kısa sürede pişmesi ve gerçekten lokum gibi oluyor. Mutlaka bu şekilde kapatıp pişirin. Aksi takdirde üstü hemen kızaracak, içi çiğ kalacaktır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 55-60 dakika bir ön pişirme yapmamız gerekiyor. Sonrasında artık fırından çıkardım ve üzerindeki alüminyum folyoyu ve yağlı kağıdı alıyorum ve tekrar fırına vereceğim ve üzerinin de böyle biraz kızarmasını bekleyeceğim. Zaten pişmiş ama dediğim gibi üzeri de biraz böyle nar gibi kızardı mı inanılmaz güzel oluyor. Yaklaşık 15 dakikada bir de üzeri kızaracak ve sonrasında yemeğimiz hazır olacak. Evet, tekrar 200 derecelik fırında üzeri kızarması için fırınıma veriyorum. Yaklaşık 15 dakikada böyle üzeri açık vaziyette pişti. Gerçekten inanılmaz güzel görünüyorlar. Hemen şöyle servis tabağıma alıp sizlere böyle yemeğimizin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten lokum gibi oldu. Lezzeti muazzam. Yanında bir pirinç pilavı, bir cacık, bir de çorba olduğu zaman muhteşem bir menü oluşturabilirsiniz. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Mutlaka deneyin diyorum. Eğer denerseniz de videomun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hemen şöyle bir de doku testi yapmak istiyorum. Gerçekten etler dokunduğunuz anda hemen böyle dağılıyor. Dediğim gibi tadı muhteşem. Mutlaka deneyin diyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek vermek isterseniz videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.